Arkadaşlar merhaba. İsme kazımaya devam ediyoruz. Bugün 4 tane her yönden kazıyacağız. 7 tane mega altın, 3 tane milyonerler, bir tane de 1 milyar ödül yağmuru kazıyacağız. Toplamda 1300 TL'lik kart kazıyacağız bugün. Bakalım bugün 2 gündür kötü gidiyoruz. Bugün şansımızı inşallah kırarız. Özgür Burak. Milyonerler kazıyoruz. 42 10 24 3 17 45 27. Evet, 3 var. 200 TL. 47 25 18 20 39 35 26 6 49 38 31 14. Evet, bu kartımıza 200 TL ikramiye çıktı. Teşekkür ediyoruz arkadaşımıza. Ali Osman Keskin. Milyonerler kazıyoruz. 5 28 46 38 30 48 33 47 17 8 24 41 11 32 19 23 42 13 25. Son rakam 31. Evet, bu kartımızdan ikramiye bulamadık. <clears throat> Teşekkür ediyoruz. Sait arkadaşımızla kazıyoruz Antalya'dan. 48 19 1 27 4 30, 28, 23, 13, 25, 46, 44, 8, 29, 33, 34, 15, 20, 2, 6. Evet, bu kartımız da boş çıktı. Mega altın kazıyoruz. Dursun arkadaşımıza 17. sıradan kazı demiş. 17. sıradaki mega altını kazıyoruz. 23, 17, 11, 12, 5, 4, 30, 18, 8, 13, 20, 5. Evet, 5'imiz var. Geçiyorduk az kalsın. 200 lira. 27. Bir 27 daha. 26, 2, 9, 23. Evet, 23 de var. 200 de buradan 400. 14, 29, 2, 1, 15, 7, 22, 16. 400 lira çıktı. Bonuslardan çıkmıyor ama belli mi olur diyoruz. 400 lira da bu kartımıza ikramiye çıktı. Teşekkür ediyoruz arkadaşımıza. Mehmet Kaplan. Mega altın kazıyoruz. 15, 18, 20, 19, 2, 17, 30, 26, 14, 16, 6, 7, 21, 23, 11, 29, 22, 27, 10, 8, 13, 1, 25, 3, 12, 4. Kolye, pasta, uçak, yüzük. Bu kartımız boş çıktı. Teşekkür ediyoruz. Bahattin Dülger arkadaşımıza her yönden kazıyoruz. Taç, zar, kolye. Araba, zar, bavul. Araba, araba. Evet. Arabayla zarın sıralarını karıştırmışlar. Buradan bir ikramiye bulamadık. Teşekkür ediyoruz. Ruslan Çariyev. Her yönde kazıyoruz. <clears throat> Taç, uçak, uçak. Yani çuvalın, pusulanın ne işi var? Evet. Burada da bir ikramiye tutturamadık arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz arkadaşımıza. Emine Güler. Her yönden kazıyoruz. Kolye, kolye, kolye. Evet, burada sıralı tutturduk. Balon, kolye, taç. Kolye. Evet. Evet, çaprazdan da tutturduk. Tren, pasta. Şimdi şurayı kazıyoruz. 100.
100 de bura 200. Başka neresi? Şurası. 250, 300. 300 lira da bu kartımızdan çıktı. Teşekkür ediyoruz arkadaşımıza. Soner Akyüz. Her yönden kazıyoruz arkadaşımıza. Kasa, pasta, kasa. Pusula geliyorsun da bari şurada da gelsen. Pasta, pasta. Evet, tutturamadık. Pusula çıkar mı bura? Zar. Evet, zar attık ama tutturamadık. Teşekkür ediyoruz arkadaşımıza. Sebiha Elgin. Mega kazıyoruz arkadaşımıza. 10, 15, 3, 11, 7, 22, 16, 1, 4, 17, 2, 9, 21, 14, 8, 25, 20, 30, 23, 7. Evet, 7 çıktı. 100 lira. 29, 24, 6, 12, 18, 13. Evet, buradan da 100 lira çıkarttık. Bonuslara da yine bakalım. Evet, buradan da 100 lira çıktı. Cuma Alkan. Antepli arkadaşımız Antep'ten istemiş. Mega altın kazıyoruz. 22, 14, 11, 1, 25, 18, 8 16 9 15 29 19 26 3 23 2 5 24 <clears throat> 13 27 30. Yukarıda 30 olsa aşağıda çıkmaz. 12 8 21 4 3. Bonuslara bakalım. Evet, bonuslardan da herhangi bir ikramiyemiz yok. Zalımın kızı. Mega altın kazıyoruz. 15 8 25 2 24 28 21 7 5 30 13. 20'lerden 3 tane var. 17 10. 10 eksik olmuyor zaten. 14 9 26 12 27 6 11 1 19 16 18 3 23. Evet, 23 de yok. Tutturamadık. Evet. Para destesi bonus tarafından 500 lirayı bulduk. 500 lira da buradan çıktı. Teşekkür ediyoruz arkadaşımıza. Savaş Aker.
Mega altın kazıyoruz. 23, 19, 9, 17, 28 ve 30. 6, 29, 21, 23, 22, 26, 8, 24, 25, 15, 7, 4, 11, 18. <clears throat> Yukarıda çıktı, aşağıda çıkmıyor 30. 27, 12, 5, 13, 16. Evet. Bonuslar. Araba, yumurta, kolye, kedi. Teşekkür ediyoruz arkadaşımıza. Boş çıktı. Zeynep Kaplı. 3, 22, 16, 5, 21, 7, 8. Evet, 10. Yukarıda yok ya, aşağıda çıkıyor 30. 4, 26, 24, 19, 9, 20, 25, 23, 11, 28, 6, 13, 17, 14, 1, 15. Son rakam 2. İkimiz de yok, 3 var. Evet. Bonus kısmı da boş. Teşekkür ediyoruz arkadaşımıza. Son kartımız 1 milyar ödül yağmuru. Emre Koç, Mehmet Yıldırım.
1 37 3 32 25 14 35 46 40'lardan hiç yok. 12 10 yukarıda yok. 7 41 45 5 43 17 24 16 44 21 29 18 19 34 15 9 20 36 36 da yok. 13 8. Araba, uçak, ev, atnalı. Evet. <clears throat> 1 milyar ödül yağmuru da boş çıktı. Gelelim şimdi hesaplamaya. 500 lira buradan çıktı. Buradan 100 lira çıktı. 600. 300 lira buradan çıktı. 900. 400 lira buradan çıktı. 1300. 200 lira buradan çıktı. 1500. Doğru mu hesapladık? 500 600 900 1300. Evet doğru. 1500. 1300 liralık kazımıştık. Bugün 200 lira kar ettik. Nihayet. Arkadaşlar kart isteğinde bulunuyoruz. Videoma baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.